DSİ 9. Bölge Müdürlüğü ELAZIĞ, MALATYA, TUNCELİ ve BİNGÖL illerinde çalıştırılmak üzere 85 sürekli işçi kadrosu için sınavsız kura yöntemiyle personel alımı gerçekleştirdi.
DSİ 9. Bölge Müdürlüğü ELAZIĞ, MALATYA, TUNCELİ ve BİNGÖL illerindeki 85 sürekli işçi kadrosu için gerçekleştirdiği sınavsız kura yöntemiyle personel alımında yoğun bir katılım oldu. Toplam 4741 kişinin başvuruda bulunduğu alımda bölgedeki işsizlik sorununa da bir çözüm aranıyor.
Siz şu
198. Numarada Murat Çiğitçi.
DSİ 9. Bölge Müdür Yardımcısı Hacı Akgül, işçi alımı ile ilgili bilgi verdi.
Bölge Müdürlüğümüz bünyesinde ELAZIĞ, MALATYA, TUNCELİ ve BİNGÖL illerinde çalıştırılmak üzere toplam 85 adet sürekli işçi kadrosuna sahip personel alımımızı bugün sınavsız kura yöntemiyle gerçekleştirmiş olacağız. Bunun için başvuru sayımız toplam 4741 kişi oldu ve bunlar arasında her kadro için bir tane asil olmak üzere 4 tane de noterimiz yedek kurası çekmiş olacak.
Başvuru sayısının 4741 kişi olduğu alımda her kadro için bir asil aday ve 4 yedek aday noter huzurunda belirlendi.
159 numara Mahmut Şahin, birinci asil.
Birinci asil Mahmut Şahin.